Düşünün ki bir sabah uyandınız, pencereyi açtınız ama gökyüzünde güneş yok. Gündüz olması gerekiyordu ama etraf zifiri karanlık. Hiçbir ışık yok. Sadece uzaktaki yıldızlar sönük bir şekilde parlıyor. Biz inanıyoruz ki tüm evrenin sahibi Allah'tır. Güneş, dünya, hepsi O'nun yaratmasıdır. Bilim bize sadece şunu anlatır. Allah'ın koyduğu kurallar, o sistem nasıl işliyor? Bugün hayal edeceğiz. Eğer Allah'ın emriyle şu an güneş aniden yok olsaydı, saniyelerden yıllara kadar adım adım dünyaya ne olurdu? İnsanların durumu ne olurdu? Medeniyet hayatta kalır mıydı? Hepsine bakacağız. Önce güneşin bizim için neden bu kadar önemli olduğunu anlayalım. Kur'an'da Allah, güneşe parlayan bir kandil demiştir. Bilim diyor ki, yaklaşık dört buçuk milyar yıl önce gaz ve toz bulutlarından güneş oluştu. Hala merkezinde hidrojeni helyuma dönüştürerek nükleer füzyon yoluyla inanılmaz miktarda enerji yayıyor. Bu enerji hayatımızı iki şekilde etkiliyor. Bir, güneşin ışığı ve ısısı dünyayı sıcak tutar, suyu sıvı halde tutar, bitkilerin fotosentez yapmasını sağlar. İki, güneşin kütlesi o kadar büyüktür ki, yerçekimi sayesinde tüm gezegenler, hatta dünya bile belirli bir yörüngede döner. Yani güneş sadece dev bir ampul değildir. Mevsimlerimizi, gece gündüzü, iklimi, hatta besin zincirini bile kontrol eder. Allah'ın belirlediği kurallara uyarak. Şimdi gelelim asıl hayalimize. Diyelim ki Allah aniden güneşi ortadan kaldırdı. Garip gelse de ilk sekiz dakika yirmi saniye hiçbir şey hissetmeyeceğiz. Çünkü güneşin ışığı ve yerçekimi etkisi ikisi de bize ışık hızında ulaşır. Bu ışığın dünyaya gelmesi yaklaşık sekiz dakika yirmi saniye sürer. Güneş yok olsa bile bu süre boyunca eski ışığı ve yerçekiminin eski haberini almaya devam ederiz. Bu yüzden bu birkaç dakika boyunca gökyüzünde güneş eskisi gibi görünecek, dünya normal yörüngesinde dönecek, kimse güneşin olmadığını anlamayacak. Ama bu süre geçer geçmez tüm manzara değişecek. Tam sekiz dakika yirmi saniye sonra güneş gökyüzünden aniden silinecek. Öğlen vakti birden geceye dönecek. Ne şafak var ne de akşam. Aniden kalıcı bir gece başlayacak. Ay artık görünmeyecek çünkü o sadece güneşin ışığını yansıtır. Venüs, Mars, Jüpiter, çıplak gözle görülebilen tüm gezegenler görünmez olacak. Sadece uzaktaki yıldızlar kalacak, tıpkı bugün gece yarısı gördüğümüz gibi. Belki biraz daha parlak.
Aynı anda görünmez bir olay daha gerçekleşecek. Güneşin kütlesi yoksa yer çekimi de yok demektir. Bugüne kadar güneşin etrafında eğri bir yörüngede dönüyorduk, sanki bir ipe bağlı bir taşın dönmesi gibi. Aniden o ip kesilirse taşın dümdüz fırlaması gibi dünya da o andan itibaren dümdüz bir çizgide hareket etmeye başlayacak. Saniyede yaklaşık otuz kilometre hızla karanlık uzaya doğru. Dünya bir tür başıboş gezegene dönüşecek. Şimdi soru şu, güneş söner sönmez donup buz mu keseceğiz? Hayır. Allah dünyanın içinde ve dışında öyle bir düzen kurmuştur ki, ilk birkaç saatte bu büyük değişim hemen hissedilmeyecek. Etrafımızdaki atmosfer büyük miktarda ısıyı hapsedebilir. Okyanusların kilometrelerce derinliğindeki sular da çok fazla ısı tutmuştur. Ve dünyanın merkezindeki erimiş kaya ve metallerden her zaman jeotermal ısı yükselir. Bu yüzden ilk gün soğuktan çok karanlığı hissedeceğiz. Ancak bu karanlığın anlık ve gerçek bir sorunu var. Elektrik ve teknoloji. Modern medeniyetimiz, Allah'ın verdiği akılla kurduğumuz elektrik sisteminin üzerinde duruyor. Güneş yok demek, anında birkaç büyük darbe yiyeceğiz. Bir, güneş panelleri veya güneş enerjisi tamamen işlevsiz gelecek. Bugün birçok ülke, birçok köy, şehir çatıları, hatta uydular bile güneş panellerine bağımlı. Güneş olmazsa bu sistemler ilk saniyeden itibaren sıfırlanır. iki. Elektrik santralleri başta çalışmaya devam edecek elbette. Kömür, gaz, petrol santralleri, baraj türbinlerini döndüren hidroelektrik santralleri, nükleer santraller ama unutmamak gerekir, bunları çalıştırmak için yakıt, bakım, insan ve ekipman hepsi gerekli. Tedarik zinciri kırılırsa bunlar uzun süre çalışmaz. üç. Karanlık çöktükten birkaç saat sonra birçok şehirde insanlar korkmaya başlayacak. Sokak lambaları, baz istasyonları, internet sunucuları hepsi elektriğe bağlı. Bir bölge durursa diğer bölgeden destek gerekir. Ama dünya çapında bu karanlık ve tehlike içinde şebekeyi sabit tutmak neredeyse imkansız hale gelecek. Yavaş yavaş bölgesel elektrik kesintileri yani blackoutlar başlayacak. İnternet, mobil ağlar, satelit iletişimi sırayla kapanacak. Haber yaymak, koordine olmak, hükümet talimatlarını ulaştırmak hepsi zorlaşacak. Günlerce gökyüzü karanlık kaldıkça insanların stresi, korkusu ve suç oranları da artacak. Zaten soğuk ve gıda krizi var, üzerine ışıksız bir dünya, insanların sosyal düzenini de sarsacak. Gelelim sıcaklığa. İlk yirmi dört saatte ortalama sıcaklık birkaç derece düşecek. Ama günler geçtikçe özellikle açık havanın altında soğuk hızla artacak. Yaklaşık bir hafta içinde ortalama sıcaklık sıfır santigrat derecenin altına düşecek. Göletler, küçük kanallar tamamen donacak. Nehirlerin dibine kadar buz inecek birçok yerde. Okyanusların yüzeyinde de ince bir buz tabakası oluşacak.
Bu dönem bitkiler için en ölümcül evredir. Güneş ışığı olmadığı için fotosentez tamamen durur. Sadece bünyelerinde depoladıkları besini tüketerek bir süre yaşasalar da sonunda çoğu bitki kuruyup ölecek. Ekin yok demek, inek, keçi, koyun, çiftlik hayvanlarımız hızla aç kalacak. Vahşi otçul hayvanlar da dayanamayacak. Onların peşindeki avcı ve etçil hayvanlar da bir süre sonra yok olacak. Besin zinciri çökecek, pazarda tedarik kalmayacak, insanlar yiyecek yağmalamaya başlayacak, şiddet artacak, kısacası medeni toplum kurallarının çökme riski çok yükselecek. Yaklaşık bir ay sonra ortalama sıcaklık eksi kırk ila elli santigrat derece arasına düşebilir. Bu zamanda okyanus buzu artık onlarca metre kalınlığındadır. Sadece çok derinlerde, okyanus tabanına yakın yerlerde yer ısısı yani jeotermal ısı nedeniyle su hala sıvı kalabilir. Uzun vadede milyonlar yılı ölçeğinde dünya yüzeyinin sıcaklığı düşecek yaklaşık eksi iki yüz kırk santigrat derece civarına, uzay boşluğunun sıcaklığının biraz üzerine. Şimdi garip bir süreç daha başlayacak. Atmosferin kendisi donup buz olacak. Su buharı zaten çoktan donmuştu. Sonra bir zaman gelecek, karbondioksit donup beyaz buz olacak. Çok daha uzun süre sonra nitrojen ve oksijen de toprak ve buzun üzerinde yeni bir beyaz katman oluşturacak. Yukarıdan bakıldığında dünya beyaz, karanlık, neredeyse ölü bir buz topu gibi görünecek. Her şeyi duyunca şöyle düşünülebilir: hayat bitti. Aslında Allah'ın yarattığı hayat çok çeşitli ve güçlüdür. Büyük hayvanlar, bitkiler, incekler, bunların çoğu kuşkusuz yok olacak. İnsanlar da eğer hiçbir hazırlık yapmadan durursa çoğunluğu hayatta kalamaz. Ancak mikroorganizmaların hikayesi farklıdır. Okyanus tabanındaki hidrotermal bacaların yanında yaşayan bakteriler ve arkeler, güneş ışığı almadan da yerin ısısını ve kimyasal enerjiyi kullanarak hayatta kalır. Yine toprağın çok derinlerinde, kayaların arasında sayısız bakteri vardır ki, onlar için güneş ışığı neredeyse anlamsızdır. Güneş olsun ya da olmasın, dünyanın merkezi sıcak olduğu sürece bu mikroorganizmalar yaşayacaktır. Onlar, gelecekteki yeni canlı yaşamın tohumları olabilir. Peki insanlar için ne olabilir? Bugün güneş aniden sönse, doğruyu söylemek gerekirse sekiz milyar insanın içinden çok az sayıda insan sonuna kadar hayatta kalabilir. Ancak Allah bize beyin, bilgi ve planlama yeteneği vermiştir. Eğer bu yeteneği doğru kullanırsak, küçük bir insan topluluğunun hayatta kalması imkansız değil. Derin yeraltı sığınaklarında veya üslerde kalın beton, toprak ve buz duvarların arkasına sığınılabilir, içeride nükleer veya jeotermal elektrik santralleri olabilir, yapay ışıkta sebze, yosun, mantar yetiştirilebilir, su ve hava geri dönüşüm sistemleri kurulabilir. Böylece dünya yüzeyi yaşanmaz haldeyken bile birkaç milyon insan yıllarca ve hatta binlerce yıl yaşayabilir, elbette her şey Allah'ın iradesine bağlı.
Gerçekte bilim insanları güneşin aniden böyle kaybolma ihtimali olmadığını söyler. Ama bir şey kesin, güneş sonsuza kadar aynı kalmayacak. İçindeki hidrojen yandıkça yavaş yavaş daha parlak ve sıcak oluyor. Yaklaşık bir milyar yıl sonra bu artan ısıyla dünyanın okyanusları yavaş yavaş buharlaşacak ve birkaç milyar yıl sonra güneş bir kırmızı deve dönüşüp iç gezegenleri yutabilir. Yani bugün olsun ya da çok uzak gelecekte sadece bu dünyaya ve bu güneşe güvenerek insanlığın kalıcı bir güvenliği yoktur. Allah'ın bize verdiği bilgi ve yetenekle eğer bir gün uzaya yayılabilirsek, yeni gezegenlerde yerleşim kurabilirsek, bu da ancak onun izniyle ve onun koyduğu kurallarla olacaktır. Son söz olarak, güneş görünmez olursa dünyaya ne olur? Bu sadece bir korku hikayesi değil. Bu bize şunu hatırlatır. Güneş ve dünya arasındaki hassas denge ne kadar kusursuz, Allah'ın koyduğu doğa kuralları ne kadar güçlü ve tutarlı ve hayat, özellikle insan, ne kadar kırılgan ama bir o kadar da yetenekli. Biz bu kuralları ne kadar çok anlarsak, yaratıcının kudretini o kadar iyi kavrarız ve gelecekteki tehlikeler için bugünden biraz olsun hazırlık yapmayı öğreniriz. Bugünkü videomuz buydu. Eğer güneş görünmez olursa dünyaya ne olur? Umarım bilgiler sizin için hem eğitici hem de düşünce ufkunuzu açıcı olmuştur.